Bak gördün mü başımın etini yiyordun. Kötü mü oldu doktoru buraya getirdiğimiz?
He odur he.
O da yüzü gözü açıldı oğlanın bak.
Vallahi iyi oldu, iyi geldi.
İyi geldi değil mi? Neydi canım öyle perperişan çamur gibi suratta diyor mu yapılır ya? Hem bak gör, dönünce Ayşe de bize teşekkür edecek.
Evet. Yemekler geldi.
Hah la acıktık la, getir la. Getir koy.
İşte var burada. Hadi afiyet olsun.
Lan! Bu ne lan böyle? Ondan bir cimcik, bundan bir cimcik. Little little ortaya middle. Esas sen bize el alemin artığı mı yediriyorsun lan?
Ah be babacığım ya, ah be babacığım. Ya ihraç fazlası gibi düşün bunları. Yenmeyen yemekleri hiç piyasaya sürüyoruz. Bu kadar basit yani.
Ulan ben seni bir ihraç edeyim. Tövbe ya. Allah şimdi. Bana bak. Bu doktorun arkadaşını tanıyor musun sen?
He. Bak muhabbete bak şimdi. Bunlar aynı fakülteden arkadaşlarmış.
Bak burada karşılaşmışlar değil mi? Tesadüfe bak.
He. Okulda da araları çok iyiymiş yani. Yani okulda sevgililermiş bunlar. Ben öyle duydum, bilmiyorum yani.
Ne? Nasıl? Lan kadın mı bu?
Sevgililermiş diyorum, kadın mı diyorsun? Kadın tabii.
Anam. Lan hodur. Lan bunu biz makaraya alıyorduk. Esas çıkmasın lan. Koş lan koş yürü lan.
Ya ne baba nereye baba? Hayda. Ya gidin karışsın ortalık. Ne olacaksa olsun ya.
Anlat bakalım seni hangi rüzgar attı buraya?
Yani biraz şans eseri oldu. Normalde aklımda böyle bir seyahat yoktu. 2 gün sonra evleniyorum ben.
<laughs> Ciddi misin? Çok tebrik ederim. Çok şanslı bir kızmış.
Teşekkürler.
Lan hodur.
Ha.
Kız da güzel bir şeye benziyor ha.
Güzelmiş.
Bak hele. Bunların ikisi birbirine çok yakın durmuyor mu lan?
Çok samimi.
Lan Hodur.
İkisi de doktor hem.
Sus lan. Sus. Aklına geleni söyleme.
Sende yok mu bir şey?
Evlilik?
Yani 3 sene önce evlendim ben.
Öyle mi? Bizim fakültedeki Faruk mu yoksa? Çıktığınızı duymuştum.
Hayır ya. Ben okuldan sonra Sinop Devlet Hastanesi'ne atandım. Görevdeyken tanıştık biz eşimle.
Bak sen şu işe. Ben de atandığım köyde tanıştım nişanlımla.
Çok tatlı, çok sevimli bir adamdı. Tipik Anadolu insanı zaten. Sıcakkanlı, zeki, kurnaz. Zaten ilk görüşte aklımı başımdan almıştı.
Benimki de benzer bir durum. Doktor mu?
Avukat.
Yok artık. Bu kadar da fazla yani. Nasıl aldı bizim Ceyda'nın aklını başından?
Hayatıma bir girdi, her şeyi alt üst etti. Uzun bir süre flörtleştik. Ne o ilk adımı atabildi, ne ben atabildim. Hatta bir ara o başkasıyla çıktı, ben de başkasıyla. Ama sanırım ikimizin de aklı birbirindeydi. Ve sonunda olan oldu. Evlendik.
Allah mesut etsin.
<laughs> Etmedi. Geçen sene boşandık.
Ha. Üzüldüm.
Aslında çok üzülecek bir şey yok. Her şey başından o kadar belliydi ki ben şehirde büyümüşüm. O taşrada. İkimizin de hayata bakış açısı inanılmaz farklı. Sen de bilirsin biz doktorlar çok gerçekçiyiz. Ayaklarımız yere çok sağlam basıyor. Ama o öyle değildi. Çok fevriydi. Aklına esen her şeyi yapıyordu. Sonunda ne oldu anlaşamadık. Ayrıldık.
Para. Ya doktor, sen ne acayip bir adam çıktın ya. Çekil.
Mehmet. Mehmet. Daldın.
Yo, öylesine.
Pek bir suskunsun.
Boşanma hikayesi beni biraz üzdü ya.
Aşk fena bir şey ya. Bazen kendini insan hiç olmayacak işlerin içinde bulabiliyor. Yani şu an bakınca hiç olmayacağını görebiliyorum ama o zaman gözüm kördü ya. Artık nasıl bir aptallıksa evlenince her şey düzelecek zannettim. Oysa ki davul bile dengi dengine. Mesela biz.
Biz derken?
Yani ikimiz de doktoruz, birbirimizi anlayabiliriz. Büyüdüğümüz ortam aynı. Aile yapılarımız benzer. Her şey daha kolay olurdu bence. Sence de öyle değil mi?
Lan Hüseyin, bu kadının niyeti bozuk lan.
Ha. Ha.
Bak, ne yapalım biliyor musun? Kadın doktoru öpecek olursa sen avazın çıktığı kadar bağırıyorsun, sonra doktorun üstüne atlıyorsun, tamam mı?
Niye ben?
Ne demek niye ben lan? Koskoca muhtar ben mi atlayacağım? Allah Allah.
Ha.
Umarım her şey senin için çok güzel olur. Sen ve her şey için. Kendine çok iyi bak Mehmet.
Sen de.
Yırttık lan. Var ya, eğer kadın bizim doktoru öyle eni konu öpecek olsaydı...
Ayşe ağzımıza.
Şşş, ağzımı bozma.
Ne yapıyorsunuz?
Ne var bir şey? Oturduk Hüseyin'le sohbet ediyoruz. Beşiktaş, Fenerbahçe ne? Öyle.
Siz niye böyle nefes nefesesiniz?
İşte şey, hararetli bir sohbet ya şey, futbol. <laughs> Gidiyor muyuz?
Ya ben diyorum ki gece gece gitmeyelim. Burada kalalım, gündüz çıkarız böyle gündüz gözüyle.
Vallahi sen bir doktorcum bizim için hoş.
Ya böyle son dakika ayıp olacak Fikret'e. Sorsak bize bir oda ayarlayabilir mi acaba?
Ne ayıbı canım, ayıbım var bunun ya. Sen iste ben sana kral dairesini ayarlattırayım doktorcuğum.